Bugün mutfağımızda Ramazan aylarının geleneksel tatlısı güllaç hazırlıyoruz. Malzemelerimiz 400 gramlık güllaç paketi, 2,5 litre süt, 750 gram toz şeker, 1 kase ceviz. Güllaç tatlısı için ilk olarak sütümüzü, 2,5 litre sütümüzü tencereye aldık. 750 gram şekerimizi, toz şekerimizi sütün içine ilave ediyorum. Bu 1 litrelik, 1 kiloluk bir toz şekerdi. 250 gramını içinden aldım. 750 gramını atıyorum sütümün içine. Hafif bir karıştıracağım. Ve şekerle sütümü ocağa alıp kaynatmaya koyacağım. Kaynayana kadar bekleyeceğiz. 1-2 dakika kaynadıktan sonra ocaktan alacağım. Güllaç tatlısı için sütümüzü kaynatmıştık. Kaynattıktan sonra 15-20 dakika biraz soğutmaya bıraktık. Yani soğutmak derken çok sıcaklığını aldık. Yine hala sıcak. Ara sıra da karıştırdık ki kabuk tutmasın sütümüzün üstü. Şimdi artık güllaçımızı hazırlama zamanı geldi. Kenara alıyorum. Güllaç tatlımız için yuvarlak bir tepsi aldım. Bir kepçe sütümden alıp bir dökeceğim şöyle. Kepçem küçük olduğu için 1,5 kepçe yapabilirim. Dediğim gibi kepçe büyükse bir kepçe dökebiliriz. Her güllaç yaprağına 1-2 kepçe aralığında sütümüzü döküp hafif şöyle bastırarak ıslanmasını sağlayacağız. Burada önemli nokta var. Şeylerin üzerinde de yazıyor, paketlerin üzerinde de. Parlak yüzeyleri yukarı gelecek şekilde yerleştiriyoruz güllaç yapraklarımızı. Yine bir nokta daha söyleyeceğim. Bu paketlerin üzerinde 3 litre süt yazıyor. 3 litre ben kullanmadım. Tamamen sütü almasını istiyorum. O nedenle ben 2,5 litre süt kullandım. Kepçenin büyüklüğüne göre 1-2 kepçe sütü dökerek güllaçlarımı böyle yer yer ara ara bastırarak süte girmesi açısından. Güllaç paketimizin içinde 11 yaprak vardı. 6 yaprağı sütle ıslattık. Biz bol cevizli sevdiğimiz için 6 yapraktan sonra ceviz de dökeceğim. Birkaç saat içinde, 1-2 saat içinde de biz tüketeceğiz tatlımızı. Eğer uzun saatler sonra, birkaç, yani 6-7 saat sonra filan tüketmek istiyorsanız ceviz araya koymayın. Servis yaparken koyun. Çünkü sütü rengini karartabiliyor cevizler. O nedenle çabuk tüketecekseniz ve cevizi seviyorsanız araya da ceviz koyabilirsiniz. Biz de o şekilde şu anda böyle yapıyoruz. Ve güllacımı, yapraklarımı koymaya devam ediyorum.
Son güllaç yaprağımızı da koydum. Onun üzerine de yine sütü döküp biraz kenarlarından bastırarak sütü emmesini sağlıyorum. Şimdi kalan sütümüz var. Kalan sütümüzü de tamamen yine üzerine biraz şöyle kepçeyle yine bir sütü son yufkamızın, son güllaç yaprağımızın emmesini sağladıktan sonra kalan sütümüzü de yine üzerine tamamen gezdirelim. Bence yeterli. Şimdi kalan sütü üzerine şöyle yavaş yavaş bu güllaç yaprakları bu sütü tamamını hemen hemen alacak içine ve yumuşayacak daha da çok. Şu anda biraz sıcak sayılır. Oda sıcaklığına geldikten sonra dolaba kaldırabiliriz. Servis yaparken de üzerine cevizle, meyvelerle süsleyerek servis yapabiliriz. Güllaç tatlımız 1,5 saat oldu biteli. Artık servise hazır. Dilimleyerek, cevizle ve meyvelerle süsleyerek servis yapabiliriz. Afiyet olsun.